Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün şöyle yine Redmi Note sekiz Pro ile Georgopol'a atladık. Derken şöyle yere düştüm. Sıkıntı yok. Tam gaz devam abi bugün de. Şu Georgopol'da yargımızı dağıtalım. Gelenler var, güzel. Bu neymiş? Arbalet. Kanka adamlar bu tarafta. Daha demin sesleri geldi. Aynen konteyner üstünde. Vuramadım. Şimdi V S S kanka, V S S çok gizli bir silahtır. Kafanı çıkar oradan. Çıkar çıkar. Tamam, sağa doğru atlasan da olur. Hiç sıkıntı değil. Her türlü vururuz. Arkadaşın da atladı. Kurtarıyor seni. Tamam. Şimdi ses kasmak çok önemli. Bu arada arkadan araba geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Böyle girilir mi lan? <laughs> Arkadaşlarım burada can çekişiyor, sen arabayla silahsız dalıyorsun. Ya işte. Bombayı da atamadık. Sıkıntı yok. Burası kalabalık biraz. Düğüne döndü burası. Aa, benden kaçacak. Kaçtı. Ama çekirge bir kere zıplar, iki kere zıplar, üçüncü de yatar kankam. Şimdi üçüncü de zıpla bakayım. Aynen zıplayamadın. Üçüncü de gittin. <laughs> Sen bir kere daha zıplamadan seni bitireyim dedim ben. Bunların dördüncüsü de olması lazım. Onu bulamadık. Buluruz. Çok fazla uzakta olamaz kanka. Kokusu hala burada. <laughs> Hallederiz. Burada bir beyaz araba var. Devam ki. Bu arada bulamadım o adamı lan. Buluruz buluruz dedik. Burada bot var. Bunu daha demin sıktı. Bu sıkıntı değil. Seni bitireyim. Oğlum arabanın üst... Lan! Ha işte. Dördüncüsü de arkadan erkekmiş kanka. Bizim bir arkadaşın lafı bu. Arkadan erkek. Yani arkamızı dönünce vuruyor hemen. Bunu da alacağız. Şimdi ne yapabiliriz? En fazla yanına gidebiliriz bunun. Bu ne lan bu? Bot mu yoksa gerçek adam mı? Çözemedim. Bu arada arkadaşlar handcam çok yakında geliyor. İnşallah bir aksilik çıkmazsa gelecek. Bunu da söyleyeyim. Redmi Note sekiz Pro Erangel'da falan kasıyor mu? Bunlardan da bahsedeceğim az sonra. Biraz sabredersiniz arkadaşlar. Hepsinden bahsederiz. Zaten video çıkacak galiba. Derken vurdu. Bu bot veya gerçek adam. Gerçek adam da olabilir ama botun botu. Evet önümde. O dördüncüsü dediğimiz adam önümde şu an. Durdu. Hmm, ne yapıyorsun kanka?
Vurdu diye bıraktım daha demin. Biz senin gibileri çok vurduk kanka. Oyunu bilmeyip burada pusma. Devam. Daha demin şimdi fişek de geldi. Bakın fişeğimize konmak isteyen birkaç adam. Tam üç tane. Elim titredi ya. Fişeğimizi aldıktan sonra. Bunlar niye basmıyor bu arada? üç kişisiniz oğlum. Ben tek kişiyim ya. Buna sinir oluyorum. Tek kişiyim. Adamlar üç kişi bir rush falan atmıyor üzerime. Bir de avantajlı durumdalar. Groza sekiyor. Hatta üç x sekiyor bugün. Niye anlamadım. Normalde sekmez benim üç x. Heh, H S yedi. Groza acıtır kanka. <laughs> Evet evet Groza bu. Acıtır. Anlamaz. Güzel de bot vurduk bu arada. Devam ki. Rushladılar bu arada, bunu söyleyeyim de. İnşallah kaçmazlar. Kaçarlarsa büyük erkek bunlar. Oğlum harbi kaçtılar galiba, adam yok. Bomba buradalar. Şimdi Groza'nın tadını hepsi tadacak kanka. Merak etmeyin. Sizin için hepsini alacağım. Hangarda da biri var. Abi biraz sıçtık gibi. <laughs> Ya şunlardan değil de hangarda ya bundan korktum ama bu da bu da bir şey bilmiyorum. Çünkü sıkıştım, sıkışmıştım daha doğrusu. Büyük ihtimal öldüm dedim içinden ama ölmedik. Güzel. Ölmeyiz kanka biz. Biz bu adam botun botu ya. Bakın iyi izleyin. Al işte. Zaten H S yemişti benden. Evet arkadaşlar, bir kere daha atladım. Daha deminki el öldüm. Sıkıntı yok. Dedim böyle bu videoda şöyle e, yakın geçiyordu Georgopol. Bu videoda böyle Georgopol'a geçsin dedim. Şimdi gelenler var. Güzel, M yirmi dört de bulduk. Çok iyi. Daha ne istiyoruz abi? İzleyenlerimiz de süper şu an. İzleyenlerimiz, buraya kadar izleyenlerimiz de var. Önümde bir tane adam da var. E, daha ne isterim kanka ben? Buna da şimdi güzel bir vuruş yapsa. Tövbe bismillah. Al. Al. Ya abi şu S on iki K var ya, deli ediyor beni. Güm. Yalnız adam şanssız demeyin. Adam çok şanslı. Adam ilk girdiği yerden üst seviye kask buldu. H S atmama rağmen ölmedi yani. Bu şans kimsede yok. <laughs> Ama ben de kötü vurmadım yani. Şimdi bir beğeni hak ediyorum büyük ihtimal. Bot da yat kanka. Biraz M yirmi dört vuralım değil mi? Severiz M yirmi dördü.
Misafirler var bu arada. Evet. Şimdi bir Georgopol'u daha mı temizliyoruz? İki eldir Georgopol'u atlıyorum ve güzel. Güzel maçlar dönüyor. Vallahi sevdim bu arada Georgopol'u. Lan az daha gidiyorsun ha. Yalnız yine bir arkacı denk geliyordu. Az daha gidiyorduk adama. Bir kişi gidiyor, açıkta o. Kaçırdım ya. Neyse. Şimdi kaldırdın mı arkadaşını kanka sen? Yat yere lan. Redmi Note sekiz Pro arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Şurada son bir kişi daha olması lazım. O bana sıkan da buradaymış. Şimdi e-sporcu taktiği yapalım mı? Neden ben bu bombayı uzakta çektim? Sesimi duymasın diye. Yoksa sesimi duysa kaçardı. Şöyle bir atayım, belki düşer. Düştü. O da bana attı lan. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir iki, iki el Georgopol'u atladım. İkisinde de kasma donma yok. Bunu söyleyeyim de. Sonra söylemedi demeyin. Bunu da şöyle aldık kanka zaten. Yat. Arkadan bot mu var? Değil. Bu bot taklidi yapıyor. Sakın inanmayın abi. Bot farklı sıkar. Bu yüzde yüz adam. O kadar tecrübemiz var yani. Sen, ben gelmişim o kadar Georgopol'u temizlemişim. Şimdi sana bir tane bomba atayım. Kendini belli edecek zaten. Aynen öyle belli etti. sekiz x varmış lan orada. Görmedim sanmayın arkadaşlar. Bomba geldi, bomba geldi. Sismiş, sıkıntı yok. Bak solda doğru açılıyor. Lan sanki görmedik seni ya. <laughs> Arkadaşlar Redmi, aha, bot var. Redmi Note sekiz Pro şöyle söyleyeyim. Ee, çok adam varsa yakınlarda böyle takılmalar, kasmalar yapabiliyor. Bunu söylemiş olayım da. Şu bot da ölsün artık. Lan diyorum, daha demin yolda kasma donma yaşadım. Ben de diyorum neden kasıyor? İki kişi varmış. Bunların büyük bir ihtimal amacı bu evi kapatmak kanka. Ama Dolphin yer mi lan bunları? Size izin verir mi oğlum Dolphin? He? Kankam. Alışın. Neyse. Devam edelim bakalım neler.
Bu botu da alalım. Daha demin bir kasma donma yaşadım bu arada, onu söylemiş olayım. Neden kasma donma yaşadım? Çünkü yakında adamlar varmış. Yani şöyle diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ah, telefon kastı, yakınlarda yüzde yüz adam var denilebiliyor. Bunu söylemiş olayım. Bu kadar. Rozhok'a geldik. Bakın yüzde yüz adam var. Aynen bak, demem dememle adamın olması bir oldu. Çünkü çok fena kastı arkadaşlar. Anlamışsınızdır zaten. Ee, kanka adam yok oldu. <laughs> Adam yok. Büyük ihtimal o da öldü. Bunlar şimdi büyük e, iki kişi bunlar arkadaşlar burada. Büyük ihtimal diyecektim de iki kişi yani. Bunları da aldık mı? Toki yapma. Yapma Toki. Yapma, öleceğim. Öldüm ya. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen kardeşlerime kalpten çok çok teşekkür ediyorum. Normalde öldüğüm yerlere videoları koymuyordum. Ama bu sefer bundan sonra da koyacağım. Handcam'li videolarda şöyle bir on dakika olacak bütün videolar. Bunu söylemiş olayım. Videomuzun sonuna geldik. Herkes seviliyor. Redmi Note sekiz Pro'da çok kısa bir geçeyim hemen özetini. Çok kalabalık adamlar varsa etrafta kasmalar, takılmalar oluyor. Yoksa da olmuyor. Bu kadar basit kankam. Seviliyorsunuz, cansınız vallahi, kralsınız.